Ayahsabul insanu, insan zannediyor mu? Ellen necma'izame, kemiklerini toplayamayacağımızı mı zannediyor insan? Yani kıyameti inkar eden, tekrar dirilmeyi inkar eden, işte bugün isimleri her neyse ateist, putperest, müşrik, artık neler koyuyorlarsa isimlerine, o insanlar, tekrar dirilmeyi inkar eden insanlar, biz onların kemiklerini tekrar toplayacağımızı inkar mı ediyorlar diyor. Toplayamayacağımızı mı zannediyorlar? Bu yanlış, batıl bir zandır. Çünkü biz onları toplayacağız. Nereye dağılırlarsa, çürüyüp toz olup toprağa karışmış olsalar bile, sonra onu bugünkü sapkın inançlarıyla yakıp da ölülerini bir kavanoza doldurup onu gidip işte o ölüsünün sevdiği denize serpseler bile bütün parçalarını en ufak ayrıntısına kadar toplayıp onları tekrar eski haline getirip kıyamet meydanına göndereceğiz. Hepsine gücümüz yeter diyor Allah Subhanahu ve Teala yani. Bu ayetin sebebi nüzulünde de denmiş ki iki tane müşrik Resul-i Ekrem'e gelip, ki o iki müşrik ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu da çok ince güzel bir ayrıntı. Efendimizin kötü komşunun şerrinden sana sığınırım ya Rabbi, onların kötülüklerini benden bertaraf eyle manasında bir kelam ettiği iki komşusudur bu Resul-i Ekrem'in ki Efendimizin de yani ahlakı kötü olan komşuları var idi. Buradan bunu öğreniyoruz. Bunlar işte devamlı bu kemikler çürüyünce tekrar mı dirilecek, nasıl toplanacak, baksana her yere dağılmış tarzında konuşmalarının cevabı olarak bu ayet inmiştir diye de rivayete gelmiş. Allah Subhanahu ve Teala bu zanlarına itiraz ederek diyor ki bela, evet, kadirin ala en nusevviye benaneh. Bırak büyük kemiklerini, onların küçük kemiklerini de toplayacak kuvvetimiz vardır bizim. Hatta parmak uçlarıdır benanın asli tabiri. Parmak uçları neden? Tabi bunun sırrını belki bugün daha iyi anlıyoruz. Neden? Çünkü herkesin parmak ucunda Allah Subhanahu ve Teala'nın ayrı bir iz koyduğu parmak izi meselesi daha bugün, yani bundan belki on sene otuz sene önce ortaya çıktı ki her insanın parmak izi birbirinden farklıdır. Veyahut da belirgin bir şekilde ortaya çıktı diyelim. Belki eskiden de biliniyordu ama bugün açık bir şekilde yani parmak izlerimizin birbirinden farklı olduğu, bundan dolayı da insanları parmak iziyle tanındığı bir düzende yaşıyoruz. Allah Subhanahu ve Teala ne kadar insan yarattığını ve yaratacağını Rabbimiz biliyor. Hepsinin parmak izi birbirinden farklı ve diyor ki burada kudretinin ne kadar yüce, ne kadar ulu olduğunu bize ifade ediyor. İnsan sen ne zannediyorsun kendini yani? Senden önce ne milyarlar yarattım, senden önce ne milyarlar yaratacağım. Hepsinin parmak izini ayrı yaptım.
Ve aynı şekilde dünyadaki parmak izleriyle birlikte onları tekrar topraktan kaldıracağım diyor Allahu Teala. Bırak bütün vücudunu toplamayı, senin parmak izini bile tekrar aynı şekilde halk edeceğim, yaratacağım diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Burada izamda diyor şöyle bir işaret vardır. Yani izam ve benan tabiri geçiyor. İzam büyük kemikler, benan da küçük kemikler diye de tefsir ediliyor. Burada işaret ila kibari a'malihil haseneti ve seyyiyeti. Yani büyük, güzel ve kötü amellerini, benandan da küçük, güzel ve kötü amellerin bilgisinin hepsini ahirette sana sunacağım, size sunacağım manasına da burada işaret vardır. Sunulacak, ona göre de karşılıkları alınacak. Bel yuridul insanu liyefcura emama. İnsan, insan din örtüsünü liyefcura, yarmayı murad eder. Yefcuradan yarmak manası tutulmuş, yarmayı murad eder. Veyahut da meyl manası vardır diyor liyefcura'nın. O zaman da haktan meyl etmeyi murad eder. Bütün iradesini toplar ve Allah'ın dininden dışarı çıkmaya onu harcar manasında. Emame'nin manalarını böyle böyle açıklamışlar. İnsan emameh diye söylemesinden murat, batılın içerisine düşer ve o batılda devam etmeyi murad eder. Bütün gücünü buna harcar. Geleceğinde de yani hayatını günaha yatırır yani. Allah muhafaza buyursun. Veyahut da liyefcura emameden murat şudur demişler ki, günahı işler sonra tövbe ederim der. Devamlı devamlı günah içerisinde hayatını bitirir gider. Veyahut da emameden murat kötü niyetleri içinde barındırır, iradesi onu onun üzerine toplar ki bu da kötü bir durumdur. Neden? İnsan yani hani kötü bir işi işleyince günah kazanır ama kalbini de kötü hissiyattan temiz tutması gerekir. Neden? Kötü niyetler içinde olduğu müddetçe kötü fiile adım atması an meselesidir. Peygamberimiz ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem, ne buyurdular? İnsanın cesedinde bir et parçası vardır. O düzgünse bütün azalar düzgün olur. O bozuksa bütün azalar bozulur. Ela ve hiyel kalbu dedi. O kalptir. E, niyetin yeri neresidir? Kalptir. Niyet bozuk oluyorsa kalbin içerisinde bozuk niyetler deveran eder, deveran eder, deveran eder. Ondan sonra kalp ne yapar? O niyeti fiiliyata dökmek için azalara emir verir. Onun için içinden kötü niyetleri besleme, iradeni, azmini bunun üzerine toplama ki kötü işin içerisine düşme. Bu kötü haldir, onu beyan ediyor Rabbimiz burada.